Hoş geldin.
Başkanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Kol kolay inşallah görüşmek üzere.
Tamam mı? Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Ne haber ya? Nasıl gidiyor? Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız başkanım? Allah razı olsun başkanım. Çok şükür. Allah razı olsun başkanım. Ne zaman gelsin? Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Karabük Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili, Saygıdeğer Ovacıklar Dernek Başkanı Nazım Aydın ve Yönetim Kurulu, Milliyetçi Hareket Partisi Ovacık Belediye Başkanı Adayı Sayın Mustafa Dursun, Büyük Birlik Partisi Ovacık Belediye Başkanı Adayı Sayın Bahri Eroğlu, değerli hanımefendiler, muhterem beyefendiler, basınımızın mümtaz temsilcileri. Milliyetçi Hareket Partisi Safranbolu Belediye Başkan Adayımız Mustafa Özata'ya destek toplantımıza hoş geldiniz. Programımıza başlamadan önce tüm şehitlerimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının aziz hatırası için sizleri saygı duruşuna akabinde de İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Safranbolu İlçe Başkanı Sayın Ahmet Savaş'ı arz ederim.
Sayın Karabük Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkan adayımız Mustafa Özata Beyefendi, Ovacık Belediye Başkan adayımız Mustafa Bey, yine Büyük Birlik Partisi Ovacık Belediye Başkan adayımız, basınımızın mümtaz temsilcileri, Karabük Ovacıklılar Dernek Başkanım ve mütevelli heyeti, Safranbolu Ovacıklılar Derneği Yönetim Kurulu üyeleri, belediye meclisimizin muhterem üyeleri, muhterem hanımefendiler ve beyefendiler. Bu akşam belediye meclis üyesi adayımız Adem Akbıyık beyefendinin adayımız Mustafa Özata'ya destek amacıyla düzenlemiş olduğu toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi saygıyla selamlarım. Hepinizin bildiği gibi otuz Mart iki bin on dört tarihinde mahalli idareler seçimi yapılacaktır. Bu seçimde Safranbolu'nun nakıs talihini yenmek üzere değişim hareketinin butonuna basacak Sayın adayımız Mustafa Özata Bey'e en kalbi ve en derinden desteklerinizi bekliyor. Hepinizden bu konuda elinizden geleceği, gelen her türlü gayreti göstereceğinize inanıyorum. Hiçbir yeise kapılmadan, durmadan ve duraklamadan son dokuz gün içerisinde temas edebildiğiniz her arkadaşınıza, dostunuza, komşunuza, aile efratınıza temas ederek zaferi hep birlikte, o zafere hep birlikte ulaşmak için gayret sarf etmenizi istirham edeceğim. Çünkü bu seçimin ne kadar önemli olduğunu hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Bu kadar önemli bir seçimde görev almak, inanın vatan hizmeti yapmak kadar, askerlik hizmeti yapmak kadar daha değerlidir. Bu nedenle akşamın bu saatinde vakit ayırıp bizi desteklemek için, adayımıza destek vermek için buraya kadar gelen siz dostlarıma en kalbi ve en değerli saygı ve sevgilerimi sunuyor. Sözün ehline bırakmak üzere hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılarımla efendim.
Yaptıkları konuşma nedeniyle ilçe başkanımız Sayın Ahmet Savaş'a teşekkür ederiz.
Şimdi de Safranbolu'ya şaibesiz belediyecilik anlayışını hediye eden Müstakbel Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Özata'yı arz ederim.
Sayın Karabük Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili, Ovacık Belediye Başkan Adayımız Sayın Mustafa Dursun, yine Ovacık Belediye Başkan Adayı Büyük Birlik Partisi'nden Bahri Eroğlu ve Ovacık Eski İlçe Başkanımız Sayın Osman Şahin ve değerli hazırım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnandığımız bir dava uğrunda verdiğimiz mücadeleye destek olmak amacıyla geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu, bu çalışmalarda emeği geçen herkese buradan yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler bu çalışmalara başladığımızda e, oy oranımız, geçmiş dönemlerdeki oy oranımızı biliyorduk. Bunun hesabını yapmıştık. E, Karabük'te elde ettiğimiz belediyecilik alanındaki başarıları dikkate alarak ve halkımızın süreç içerisinde bizim kendimizi doğru anlatmamız neticesinde bize teveccüh göstereceğine olan inancımızla yılmadan, yorulmadan günde yirmi saate varan çalışmalarla bu tempoyu sürdürdük. Bugün itibariyle geldiğimiz noktada halen yönetimde olan e, İktidar Partisi'nin belediyesini anketlere göre dört nokta altmış iki oranında geçmiş durumdayız. Ancak bu bizi rehavete itecek, çalışmalarımızdan alıkoyacak bir oran olarak gözümüze gözükmesin. Çünkü onlar, bizler, bizler bu tempoda bütün içtenliğimizle ve dürüstlüğümüzle birebir çalışmalarla kendimizi anlatarak e, bir e, zafere yürüme yolunda adım atarken onlar her türlü hile ve e, entrikaya başvurarak bizlere karalama kampanyalarıyla efendim bir takım araçlar ve tırlar dolaştırarak e, bu seçimi kazanma yönünde alışıldık yöntemleri denemeye devam ediyorlar. Ama bizlerdeki bu değişime olan arzuyu ve inanmışlığı unutuyorlar. Burada sizlerin bu, e, bu akşam buraya toplanması e, eminim onları çok ciddi şekilde rahatsız edecektir. Biz yaklaşık günde on on beş toplantıyla Karabük'te ve Safranbolu'da on on beş toplantıyla e, bu teveccühü e, gün içerisinde çok sıklıkla yaşıyoruz. Sizlerden az önce ilçe başkanımızın da belirttiği gibi sizlerden ricam e, oransal rehavete kapılmadan e, mümkünse e, çalışma tempomuzu ve çalışma saatlerimizi daha da artırarak e, ayın otuzuna kadar aynı tempoda çalışmaya devam etmenizi rica ediyorum. Ben bu yola çıkarken vatandaşlarımın öngörüsüne ve bize destek olacağına inanarak ve Karabük'teki başarılara güvenerek e, bu işi kabul ettim. Ve geldiğim noktada bu inanmışlığımın e, yanlış çıkmadığını görüyorum. E, bu başarıya ulaşma yolundaki desteklerinizle e, tekrar teşekkür edip sizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi de Karabük'te yaptığı başarılı hizmetler ile tüm Karadeniz ve tüm Türkiye'de ses getiren Karabük Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili'yi arz ediyorum.
Değerli ilçe başkanım, belediye başkan adaylarım, değerli dostlarım, değerli hemşehrilerim, değerli hanımefendiler, hepinizi saygıyla selamlarım. Yerel yönetimlerde en önemli hadise şudur. Halkla beraber olmak, bütün olmak, herkesi bir kabul etmek ve hiç kimseyi birbirinden ayırmamak. Ve hiç kimseye bir siyasi parti mensubu olarak veyahut da falan yöreli, falan yerli olarak ayırmadan hizmet etmek en önemli düsturlardan birisi olmalı. Ve şükürler olsun biz bunu Karabük'te başardık ve bütün ilçelerde de başaracağımıza inanıyorum. Şu anda görüyorsunuz beş yılda bir veyahut da iki buçuk yılda bir memleketimizde profesyonel siyasetçiler sahneye çıkıp aday veyahut da her zaman adaylıklarına devam ediyorlar. Önemli olan yerel yönetimlerde olsun, memleket hizmetinde olsun, özveriyle, içten, samimi, gerçekten memleketine hizmet aşkıyla yanan arkadaşların icranın başına gelmesidir. Biliyorsunuz ki beş yıl önce benim ismim Karabük'te hemen hemen hiç kimse tarafından bilinmiyordu. Şu andaki belediye başkanı adayı arkadaşlarımızın da ismi bundan üç ay evvel hiç kimse tarafından bilinmiyordu. Bu arkadaşlarımızı teşkilatlarımız tercih ederken, aday olarak gösterirken bu kriterlere çok çok iyi dikkat etti ve ilçelerimizde işte iki tane Mustafa, öbür tarafta Recep Bey, diğer taraftaki arkadaşlarımızla beraber Karabük'te bütün il ve ilçelerde bir sinerji yaratmaya çalıştık. Şimdi inşallah otuz Mart'taki yerel yönetim seçimlerinin sonucunda eğer biz Karabük'te, ilçelerde başarılı olursak, şuna inanın, bugüne kadar göstermiş olduğumuz Karabük'teki özveriyi, yapmış olduğumuz çalışmaları tüm ilçelere yayacağız. Hatta, hatta, hatta ilçelerle de bırakmayacağız. Bakın, hatta ilçelerle de bırakmayacağız. Tüm köylere kadar yaymaya çalışacağız. Bunlar, bunlar iki yüz seksen bin nüfusa hitap eden, beş tane ilçesi olan bir ilde o kadar zor bir iş değildi. Bakın, o kadar zor bir iş değildi. Size örnek olarak söyleyeyim. Biz de göreve geldiğimiz zaman maddi çok sıkıntılar çektik. Geldiğimiz gün elektriğimiz kesildi. Bak, geldiğimiz gün elektriğimiz kesildi. Ve bir daha, bak bir daha işçimizin maaşını bir gün geç ödemedik. Kapımıza bir Allah'ın kulu para için gelmedi. Bugün itibariyle işçimizin bir lira alacağı yoktur.
Hiç kimseden de bir şey beklemedik. Ama arkadaşlarımız şu anda şöyle söylüyor. Devlet olmadan bu iş olmaz. Hükümet olmadan bu iş olmaz. Ama kerametin nerede olduğunu hiçbirisi görmüyor. Keramet nerede? Bak, keramet nerede? Akşamdan, akşamdan sıkıntıya düştük. Akşamdan sıkıntıya düştük. Sabahleyin bütün kapılar kendiliğinden açıldı. Biz şuna inanıyoruz. Yüz bin kişinin duası bizimle beraberdi. Bizim önümüzde kapalı hiçbir kapı kalmadı. Sizlerden Allah razı olsun. Ben inanıyorum ki, ben inanıyorum ki ilçelerde yaratacağımız sinerjiyle, ilçelerde yaratacağımız sinerjiyle, çalışma azmiyle belediyenin bir lirasını hiçbir siyasi mensuba veyahut da yakınımıza, etrafımıza peşkeş çekmeden, bak peşkeş çekmeden sizlerden toplanan her liraları size hizmet olarak geriye çevirecek. İnşallah Karabük, Safranbolu, Ovacık, Yenice, Eflani Türkiye'de ekol olacak, ekol. Biz sözü fazla uzatmıyoruz. Biz siziz, biz sizlerden istediğimiz büyüklerimizden, kardeşlerimizden, Cumhuriyet Halk Partili, AK Partili, Saadet Partili, Büyük Birlik Partili, Genç Partili arkadaşlarımızdan, Demokrat Partili arkadaşlarımızdan tek istediğimiz, gelin şu anda hizmet için, hizmet aşkıyla gelen bu arkadaşlarımıza destek verin. El birliğiyle, Karabük'ü ilçeleriyle beraber hep beraber kalkındıralım. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Karabük Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili'ye teşekkür ediyor ve iyi akşamlar diliyoruz.